Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan. Saltanatımı vermem asla sana. Dırdır etme oluyorum hasta. Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan. Saltanatımı vermem asla sana. Dırdır etme oluyorum hasta.
Meveş. Pişt. Meveş.
Anne. Ne yapıyorsun ya?
Gel, bir şey söyleyeceğim. Aşağı gel.
Anne. Niye bekliyorsun?
Bilmiyorum.
İsyan ha?
Ne? Hosteslik mi yapacağım?
Evet, lütfen.
Ya dalga mı geçiyorsunuz? Ben ne anlarım hosteslikten?
Ben ne anlıyorsam onu anlayacaksın işte. Sanki atla deve ya.
Bravo. Bak doğru söylüyor.
Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Ay hiç işimiz yok. Gece vakti sana şaka yapacağız yani.
Ya hadi abla ya, ne olur ya. Lütfen ya, beni işten atarlar.
Ay çok yaşa yavrum.
Ay annem ciğerim çıkıyor hapşırırken. Birinin benim yerime uçması lazım.
Tamam da ben uçmasını bilmem ki.
Ha, sanki ben biliyorum.
Yavrum, sen uçmayacaksın. Uçak uçunca sen de uçmuş oluyorsun.
Anneciğim ben onu zaten biliyorum. Yani ben uçan uçağın içinde hosteslik yapmasını bilmiyorum.
Ama ne var bilmeyecek be?
Ne yapıyorlar bunlar sanki? Niye böyle basite indirgiyorsun anne? Ha?
Bana bak, ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Biraz sen de bir şeyler söyle.
Abla ne olur, çok hastayım.
Ya Aslan duyarsa beni boşar biliyorsunuz değil mi?
Ha inşallah nerede o günler?
Kızım nereden duyacak ya? Öğlen gideceksin, akşam geleceksin. Bitti gitti.
Peki ben ya oradayken evden ararsa?
Yok, ararsa seni bulamaz. Çünkü biz Yalova'ya gideceğiz.
Yalova'ya mı gideceğiz?
Hatice teyze hasta, ona ziyarete gidiyoruz.
Ciddi misin? Nesi varmış anne?
Mal bu mal.
Yavrum, bak sen nasıl inandın? Aslan da inanacak bu yalana işte.
Of bilmiyorum ya.
Ya lütfen abla ne olur.
İyi yaşa, iyi yaşa.
Hep beraber inşallah, çok hastayım. <laughs> Canım acıyor, titriyorum.
Annem, iyi ki varsın annem.
Peki ya benim sen olmadığımı anlarlarsa?
Bebeğim, ben kabin ekibiyle konuştum.
Ha.
İşi hallettim, bağladım. Sen rahat ol.
Peki ya pilota bir şey olursa sonra ben uçağı indirmek zorunda kalırsam?
Ha! Yeter be! Yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Ne giyeceğim peki?
Eşeğin.
Sağ bacağını.
Ha.
Postunu da giy istersen.
Nihale kalk kız. Kız kalk kız kalk. Nihale kız kalk kız kalk. Nihale kız kalk.
Ya of of of, defol git ya. Bu saatten sonra sana dayak mayak yok. Vaktinde gelseydin hemşerim.
Kızım ne dayağı? Dayak atmayacağım. Ortaya parlak bir fikir atacağım ya.
Parlak bir fikir mi?
He kalk.
Ay gece gece uykumu açıyorsun Kubat'ım ya. Ay sen meyhaneye mi gittin yoksa gene?
Kızım ne meyhanesi? Boks maçına gittim ya bahis oynamaya.
Ay Allah'ım Allah'ım. Alkol yoksa kumar var diyorsun yani, şerefsiz manyak.
Ya kızım bir dinle dinle bir dinle bak çok önemli. Çam yarması gibi bir adamla bir cücenin maçına gittim ya.
Anam cüce mi dedin kız?
He, çam yarmasını oynadım bütün parayı ama gel gör ki kel kör kirpi.
Ay eyvah Kubat'ım, arada sana da mı birkaç tane yumruk geldi yoksa?
Yok kızım bana yumruk gelecek. Bana yumruk gelmedi ama o cüce çam yarmasını bir parçaladı ki gel gör diyeceğim ama diyemedim. 500 lira kaybettim ya.
Ha, onun hıncını tabii sen benden çıkartacaksın şimdi değil mi Kubat'ım?
Vallahi niye yalan söyleyeyim? İlk başta ben de öyle düşündüm ama sonra düşündüm de biz neden bunu yapmıyoruz?
Düşünme. Ay cüceden dayak yemeği mi Kubat'ım?
Kızım ne cüceden dayak yemesi? Sen bana dayak atacaksın. Senden yiyeceğim dayağı yani.
Ha, el alemin karşısında, milyonların karşısında beni bir güzelce döv diyorsun yani.
Ya öyle diyorum ama burada değil, evde değil yani. Ringde seyirciler falan da olacak böyle.
Ay gece yarısı bu ne biçim şaka ya? Sen ne kullanıyorsun? Uykumu da açtın zaten. Bu ne biçim şaka kardeşim?
Ya kızım anlamıyor musun? Vallahi ben şaka yapmıyorum ya.
Yani diyorsun ki herkesin içinde, insanların içinde beni bir güzelce döv diyorsun.
Evet lütfen.
Ha. Peki sen şimdi böyle bir kıyağı bana neden yapıyorsun durduk yere yani, anlamadım.
Ya kızım benim sana kıyak yaptığım nerede görülmüş? Ben kıyağı kendime yapıyorum. Bir düşünsene bu halinde sana kim bahis yapar? Sana kim para yatırır?
Kimse.
Ya tamam işte kimse sana para yatırmayacak. Nereden baksan 1'e 10 verirsin. 50 lira yatırsak 500 lira kazanırız yani.
Ha.
Ne diyorsun?
Yani vallahi ne diyeyim Kubat'ım, acaba ben becerebilir miyim ki?
Ya becerirsin bir şey yok. Ben sana gösteririm temel hareketleri. Çalıştırırım ben seni. Hiç merak etme.
Ha. Ay iyi be Kubat'ım. Seni mi kıracağım be? Seni mi kıracağım ya?
Ya aferin Nihale bak böyle konuş. Güzel konuş benimle. Gel kız seni bir öpeyim. Allah!
Anam, öptün yıla sen beni.
Vay be. Şansa bak. Bu fırsat kaçmazmış hakikaten.
Buyurun yolcu bey. Afiyet olsun.
Thank you very much. Sen yenisin galiba.
Evet. Yeni düştüm bu piyasaya.
İnişte buluşmaya ne dersin?
Daha güzel bir fikrim var. Kargoda buluşmaya ne dersin? 3 dakika sonra. 3. 3. 3. 3.
Ulan viski sahteydi galiba. Gözlerim kararıyor ya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok.
3. 3. Ah. Ah. Evet.
Ha benim Aslancığım benim.
Ah, ne oldu, ne var? Ne oldu, ne yaptın?
Annem şeyi söyledi de biz de şeyi nasıl şey yaparız diye böyle konuşuyorduk hayatım.
Şey kim? Ne olmuş? Niye şeymiş?
Hatice teyze hastalanmış da biz de onu ziyaret edelim diyorduk. Hani Yalova'ya.
Bu saatte mi?
Hayır yarın. Yarın.
Demek Hatice teyze hastalandı ha? Üzüldüm bak şimdi.
Ya vallahi ben de üzüldüm. Yani bir kurtulamadı şu illetten ya.
90 yaşına gelince tabii insan yavaş yavaş yani toprak çağırıyor gel diye.
Senin için bir sakıncası yok değil mi hayatım?
İstiyorsan git kal canım, ne olacak yani?
Ay yok canım gerekmez. Yani zaten kalabalıktır orası. Sonuçta hasta yani kadın değil mi? Kalabalıktır.
Bitti mi Mehveş?
Hı.
Hadi Allah rahatlık versin.
Ah, sağ ol canım. Sana da. Oh yarın yolculuk var tabii Yalova'ya.
Tabii tabii tabii.
Hı hı.